Siyasi partilerin ittifak çalışmaları 31 Mart yerel seçimlerinde de devam etti. Cumhur İttifakı bazı illerde, Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti de birçok ilde ittifak gerçekleştirdi. Kütahya'da ise ortak aday konusunda ittifak yok. Her parti merkez, ilçe ve beldelerde kendi adaylarını çıkarıyor. Peki Kütahyalılar bu durumu nasıl yorumladı?
Bence demokrasinin özü o. Demokrasinin özü o yani. Herkes bir yarışa çıkıyor. En azından boyunun ölçüsünü alır. Bana göre öyle yani. Ama ittifak yaparsan biraz farklı oluyor yani. Farklı oluyor. İsteyen istemeyen oluyor taraftarlarından. İstemeyen de ona vermek zorunda kalıyor veyahut da reddediyor, kullanılmıyor yani. Bence böyle olması daha güzel yani. Fakat burada adayı parti değil de delegenin seçmesi bence daha güzel olur. Daha demokratik olur yani.
İttifakı Kütahya halkı belirleyecektir. Yani her ne kadar resmi bir ittifak görünmese de halkın sağduyusu, aklı selimi mutlaka galip gelecektir diye düşünüyorum yani. Anlatabildim mi? İnşallah hayır olur Kütahya'mız için de. Yani ittifak biraz da böyle zorunlu bir şey ama hocamın söylediği gibi düşünüyorum ben de. Yani delege seçmesinde büyük yarar var ama bu mümkün değil. Aşağı yukarı 20 senedir falan bu delege seçimlerine pek itibar edilmiyor. Aklı selimi, sağduyusu inşallah Kütahya'mıza hizmet edecek insanları seçecektir diye düşünüyorum. Ne diyelim kızım?
Partiyle falan da alakası yok bu belediye başkanlığının bana göre. Aslında iş yapacak kimseler seçilmeli. Ama seçme özgürlüğümüz yok bir yerde. Bana göre Kütahya'mız için hayırlısı kimse o olsun. İttifak olmaması daha iyi bence.
Herkes kendi adayını çıkarsın daha iyi. Şimdi ittifak yapacak.
Yani Türkiye genelinde olduğu gibi şehrimizde de ittifak olmasını isterdik açıkçası. Ayrı ayrı olduğu zaman fikir ayrılıkları oluyor. Birlikte olduğu zaman yani bütün partiler, bütün halkın da istediği de odur aslında yani. Doğrusu da bu. Doğru olarak.
İttifak olaylarını kabul etmiyorum. Herkes, her parti kendi düşüncesini, kendi projesini, kendi planını ortaya koyacak. Vatandaş beğenirse o kişiyi destekler, beğenmezse bir B partisini, C partisini destekler yani.
Ne ben şimdi sevmediğim bir partinin ittifak kurduysa ben o partiye oy vermek zorunda mıyım? Kesinlikle karşı.
Kötü kızım kötü. İyi bir şey değil. Herkes er meydanını kendi aklıyla çıkacak ya.
Daha güçlü olur ittifak olursa. Çünkü birlikten güç doğar. Daha güzel hizmet verilir.
İttifak olmaması daha iyi. Ama kişileri, yani partileri kişiler adında değerlendirmemek lazım. Beni ilgilendirmiyor. Ama Kütahya'ya hizmet gerekiyor. Bugün çok geride kaldık. Siz de farkındasınızdır. Şehir olarak çok göç vermeye başladık. Yani şu anda Ege'nin incisi olarak, göç veren inci olarak görünüyoruz. Yakın illere çok göç veriyoruz. İş imkanı yok. Bunu böyle değerlendirmek lazım.
Ben sevmiyorum öbürü. AK Parti'den başkasını sevmiyorum. Her taraf cennet. Bakın. Hiç.
Kurması bazı yerlerde çok iyi. Devlet Bahçeli'ye teşekkür ederiz.
Katılıyorum yani MHP ile AK Parti'nin birlikte ittifak olmasına katılıyorum. Yani benim yaşım 29. Şimdi ister istemez yani şöyle bir durum var yani CHP'ye neden sıcak bakmıyor gençlik veya normal yaş veyahut da ihtiyarlar? Yani bazılarının yanında olduğu için yani güven sağlamıyorlar. Şimdi insanlarda güven çok önemlidir. Ama ben bu yüzden yaklaşık 11-12 senedir oy kullanıyorum. Allah devletimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Başka yani partilerle birlikte olma çabasına giriyorsun. Neden yani? Türkiye yani bu Türkiye herkesin.